Alalım önce. Tablolar direkt iki tane de fullüyor.
Kanka işte maksimum alabileceğimiz kapasite bence belli. Ya da
Belli zaten. Hayır şey diyorum.
ama mesela şöyle bir şey var. Mesela altın mı en mantıklısı yoksa para doldurmak mı en mantıklısı?
Belli de alabildiğimiz kadar alalım.
Bence öyle bir şey vardır.
Altın tabii ki de.
Ama altın çok yer kaplıyor.
Çünkü alt, e, altın çok yer kaplıyor ama para da iki kere çıkıyor.
Ama daha değerli oğlum.
Para iki kere çıkıyor, öyle düşün öyle.
Ama hep altın da yok ki. Biz diğer yerleri araştırmadık. Diğer yerlerde mesela uyuşturucu falan var. Onları çalıyorsun.
He, onları çalabiliriz aslında. Adam, adamlar yedi milyon falan kazanıyor bu arada.
Kaç?
yedi milyon izlemiştik ya. Adam ama uyuşturucu çalıyor.
Yok oğlum ne yedi milyon amına koyayım.
Uyuşturucu çalıyor oğlum adam.
iki milyon alıyor oğlum ya.
Lan yok be. yedi milyon gördüm ben.
Lan yedi milyon ne oğlum? yedi milyonluk görev yok. Adamın çantasının şeyi belli. Saçmalama.
Oğlum uyuşturucuyu öyle gördüm ben. yedi milyon diye hatırlıyorum.
Atma atma yedi milyon falan yok. O totaldir amına koyayım.
Aa.
O full görevi ilerletmiştir böyle ondandır.
yedi o second hayır o secondary target'ların hepsinin değeri yedi milyon amına koyayım. Bu onu hatırlıyor.
Oğlum Fenerbahçe taraftarlar birbirine girmiş lan. Yumruk yumruğa.
Bir kısım niye maçı kazandık, niye şey yapıyorsunuz demiştir büyük ihtimalle.
Hayır, Ali Koç istifa diyorlar. Diğerleri de Ali Koç gidince ne olacak diyorlar.
Tamam işte onu diyorum ya.
Ha. Ona kodumun geri zekalı. Ali Koç gidince ne olacak diyorlar ya. Oğlum ne beyinsiz insanlar var ya. A açam a yarım saat sürdü amına koyayım.
Yo on dakikada açtı. Seni bir saat bekledik amına.
on dakika diyorum amına koyayım.
Ondan bir dakika
Ben on saniye
Kafam sıkışıyor.
sürmedi.
açtım. Oğlum ben kaldım burada.
Ben üstte adamları görüyorum daha şimdiden.
Melih nereye gidiyorsun?
Dönüyorum kanka.
Bu arada takım koşmaya koşmadı bir sefer duyarlar büyük ihtimalle.
Dzeko ne oynadı be?
Yüzümüze bakmaz. Lise girişinde trafoda boğulan. O tipi günler bir büyük adam olacak.
Adım olacak. T V M'mi gördünüz mü elimde?
Gördüm ne var orada?
El bombası.
Nasıl ya?
Ne nasıl ya? Bak sağ elimin üstüne, sağ elimin üstünde bak gözükecek mi?
Ha, dövme mi?
Bu ne lan, bu gözlüklü kim?
Gördüm oğlum. Fatih orospusu.
Ye amına koyayım ya.
Lan bu gözlük ne? Benim gözlüğüm yok ki.
Şimdi. Twitter şimdi sakin olun.
Lan nereye gidiyorsunuz? Soldan gidiyoruz ya.
Oğlum sen git oradan. Sen oradan git, biz buradan gidiyoruz. Ortadaki yere vuralım Melih.
Ortadakileri niye vuruyorsun? Oradan zombi gezecek.
Ortadakileri vurmuyoruz Kerem.
Zombi geçiyor. Oraya vurma, ortaya vurmuyorsun.
Sonra oğlum ortadakiler.
Gel gel gel. Ortaya vurmuyoruz.
Sonra değil oğlum hiç vurmuyoruz ortadakileri ya.
Zombi geliyor. Melih koş.
Buradakileri değil.
Melih koş. Zombi geliyor.
Oğlum gelsin o buraya bakmıyor.
Soldayım, soldayım, soldayım.
üç, iki, bir, vur.
Beyler ıskalamayın.
Tamam aldık.
Git al onu. Dur dur önüne şey geliyor, onu bekle dönsün.
Bekle bekle. Biliyorum Fatih, farkındayım ya.
Yo gelmiyor.
Hadi dönsün mü oraya bakıyor.
Anahtar çıktı direkt. Ben direkt aşağı kata gidiyorum.
Anahtar değil K kartı o Kerem.
Anahtar, anahtar, ha, ikiye katmış.
K kart.
Salak bu anahtar ne gösteriyor bugün?
Tamam, üstteki asansörden gireriz ne olacak ki?
Üstteki asansörden niye giriyoruz ya? Bak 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 benim benim bak burada giriş var. Neredesiniz? Neredesiniz?
Neredesiniz lan?
Ben çatıdayım.
Bir dakika.
Değil.
Heh.
Hı.
Burada var Melih. Nerede lan Melih?
Tependeyim şu anda. Ne girişi?
Zaten tepende. Burada da şey işte para para girişi var burada.
Tamam buradan geçiyoruz zaten.
Buraya girmiyoruz ama.
Tam gireriz.
Bir girelim buraya. Siz niye yukarı gittiniz, ben yalnız kaldım burada?
Burada buradan adam dolanıyor ama.
Anahtar.
Kerem aşağıdan geçebilirsin.
Anahtar alırken ben aşağı geçeceğim. Adam dönsün bir.
Aşağı düştüm.
Aldım anahtarı.
Tamam ben
Tamam Fatih şeyi de al. Orta, ortaya tar- tarafa çık, şeye git.
aşağı düştüm.
Ne yapacağım zaten?
Adam dönecek mi artık?
Ben aşağıdan giriyorum Fatih. Tamam ya şey yok. Ee, paniğe gerek yok.
Ananı satayım, buna R'ye bastığım anda bağırıyor ya ölürken. O sırada anons geçti dedim, <laughs> yakalandık herhalde. Bak burada tablo var, ben bunu alacağım.
Al al.
Ha, kapıyı açmış oğlum biri.
Ben anahtar buldu dedim ya Fatih. Oğlum, biz bunu yapmayı bilmiyorduk.
Fatih key card'ı aldın mı?
Aldım aldım, her şeyi aldım.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biz bunu yapmayı bilmiyorduk başta.
Hepsini şey yapıyorsun. Aynı yapıyorsun. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Lan aa iki tane. Fatih hard mode ya.
Hey.
İki tane.
Ha, adam da öyle yapıyor diyor zaten. Adam.
Aşağıda da iki tane.
Adam da öyle yapıyordu zaten.
Oğlum evet.
Şifreyi açma mı?
Ben şu kapıyı da açayım da.
Hmm. Üç tane lan, aşağısı normalde tek, yukarısı üç. Benim yarısı doldu zaten bununla. Ben ne yapayım ya, zaman inmiyorum aşağıya.
Ha, ha inme. Melih buradan geri gideceğiz ha tekrardan.
Bir dakika bir de. Oha, dev zombinin ayak sesi geliyor lan böyle bam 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 diye yürüyor.
E, zombi ne amına koyayım.
Zombi işareti var ya işte.
Melih buradan geri gideceğiz bir de ha.
Tamam. Bizim geldiğimiz yerden geleceğiz.
O en geri girişteki de alacağız. Ay, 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 giriştekini de alacağız. Sonra bu, bu, burada çıkışta da var. Burada çıkışında da alabiliriz aslında.
Bunun çıkışında değil. Üç tane yer gireceğiz bak. Bizim e, daha demin senin gördüğün yer, bizim doğduğumuz yer, e, bir de şeyden işte e, giderken başka bir ortaya uğruyoruz ya.
Bunun çıkışı da var. Evet. Bunun çıkışı var. Oğlum bunun çıkışı da var. Buradan niye almıyoruz?
Bunun çıkışı nere oğlum?
Sağ taraftan diğer taraftan çıkışı var ya.
Tam ora işte orta kısım. Onu diyorum ben.
Ha. Mücevher aldım direkt. Kaç para verecek acaba bu?
yedi yüz bin amına koyayım bir şey değil ki ya.
Heyecan mı söyleyecek ha?
Bir bir şey kesiyor lan.
Kerem şeyi kesiyor.
Ben duyuyorum şu an he.
Benim yüzde benim yüz benim yüzde beşlik bir yerim kaldı.
Yukarıda onun sesini duyuyorum.
Kerem onu yakmayacaksın he. Kırmızı olduğu an çek soğusun.
Biliyorum.
Bak ben geliyorum yukarı. Kerem alsın çıksın direkt.
Ne yapıyorduk? Arkadan mı dolaşıyorduk?
Yo yo benim yanıma gelsen. Bizim girdiğimiz yere doğru gel.
Durdu hemen dışarı çıkma hemen, zombi oto solda.
Burada.
Ama
Dönsün gitsin mi?
Ha.
Kerem o daha demin senin gösterdiğin yere bir sürü adam geliyor.
Bak şimdi bak yukarı üç tane adam, adam spawnlandı yukarıya, gördün mü?
Gelsin sıkıntı yok. Hayır yapacağız kanka, para için yapmamız gerekiyor. Melih hepsini aldın lan oradakileri.
Anladım aynen. Aha.
Ha, tamam. Oğlum para için yapacağız mecburen. Melih gel, diğer gel geri gel Melih geri gel. Bu çıkış şeklini alalım bir de.
Ben nereden geleceğim?
Oğlum orada çok adam dolanıyor. Oradan değil.
Lan oğlum alıyoruz ama gel gel.
Lan daha deminki yere nasıl gideceğiz?
Bir daha geri gideceğiz. Şurası zaten oğlum, burası dibimiz var.
Fatih sen bekle az.
Bak sen bekle bizi. Adamlar kıpırdamıyor değil mi? Ben gelirim gel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim Fa- adam var.
Anan dur bekle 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 döndü bekle bekle.
Bizi bu Fatih'in bize bakması lazım etrafımızda adam var mı yok mu diye.
Evet Fatih Fatih map'ten görebiliriz zaten Fatih.
Geliyorum ben. Aşağı indim zaten şu an.
Fatih map'ten.
Tamam gel gel.
Dur oraya geliyorum.
Sen Fatih dışarı çıkma ama sen. Kal orada. Melih gel.
Okey.
Koş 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 koş.
Geldim.
Melih senin bitti değil mi? Sen beni koruyacaksın şimdi o zaman.
Evet. Biri geldi.
Bir, bir tane bir tane bir tane olmasın. Hadi gir amına.
Ben şu paraların azını alayım sen altını al.
Oo, oo iki tane yer var burada bak.
Şu an etraf yok.
Altın da var, para da var. Fatih burada hem altın var hem para var Fatih. Bu normal bir tane oluyordu. O da para oluyordu.
Tamam ben fullledim çantamı.
Şu an çıkmayın.
Tamam geldim. Şu anda
Şu an çıkmayın.
Çan Ko- yola dikkat et, yola dikkat et Kerem.
Cam camdan gösterme, adam geçiyor yanınıza.
Melih cama, Melih cama gitme, Melih cama gitme, camdan görür.
Yok tamam tamam tamam.
Öbür tarafa döndü. Öbür kapıya da bir dakika. Biri bakıyor gibi.
Dur,
Tamam geç çıkalım mı Fatih? Bitti mi burası?
dur Kerem dur. O cama da gösterme.
Bekle bir bekle.
Çok iyi para kazandırıyor burası ya.
Birisi geliyor gibi. Girdiğiniz kapıdan çıkmayın. Camdan duruyor. Biri geçiyor şu an camın yakın.
Melih
Döndü. Çıkma şu an, çıkma. Tamam şimdi çık çık çık.
Çıkmıyor.
Girdiğin kapıdan çık. Geri gir geri gir geri gir geri gir. Zombi geliyor.
Geri zekalı mısın oğlum sen?
Birisi geri girsin. O giren geri girsin.
Ben hiç çıkmadım.
Döndü ama U dönüşü attı da o kapının girişini görüyor.
Tamam Fatih gel, Fatih gel, tamam Fatih. Fatih gel, biz diğer tarafa halledelim hemen.
Bekle şu an, çıkma.
Bir dakika Melih.
Mal mısın? Bana kim bir şey talimat verecek?
Tamam tamam doğru doğru. Ha çıkabilir aslında ya.
Nasıl çıkabilir? Oraya bakıyor görüyor musun?
Şu an çıkamaz.
Nerede ki o? Bak sürekli
İçeride.
Melih bekle çıkma.
sağa sola dönüyor.
Melih zombi içiyor şu an yanından bekle.
Kapının önünden geçecek sonra tamam.
Ben Q Q basıyorum. Göremezdim.
Tamam e, kapının önünden zombi iti içiyor.
Pencereye bakıyorum da.
Şu an bekle, etrafın kalabalık şu an.
Tamam Melih e, çıkma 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 sakın.
Kapının yanında o evin içinde iki kişi üç kişi falan geziyor.
Geçtiğini gördüm. Çıkayım mı?
Yok yok.
Çık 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 çıkma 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 çıkma. Bir dakika adam bakıyor şu an bekle.
Bekle biraz.
Ee, çık dediğim an çık. Çık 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 koş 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 yağdır yağdır yağdır.
Tamam şimdi gel.
Tamam gel Fatih. Fatih sen gel Melih sen şimdi sen bizi koruyorsun.
Allah kahretmesin dur. Altta mısınız siz?
Nasıl oldu? Evet alttayız.
Buradayız.
Fatih gel.
Oğlum dur.
Öbür tarafa geçiyoruz çünkü.
Tamam dur.
Gel gel. Bir Melih girişteki yere gidiyoruz.
Dur şimdi yukarıda üç kişi var.
Tamam beyler bekleyin.
Dur zombi gidiyor. Fatih geldiğimiz yöne gideceğiz Fatih, tamam mı? Hatırlıyor musun geldiğimiz yönü?
Tam şu nasıl geldi? Çatıdan geldik ya oğlum.
Şey geldiğimiz geldiğimiz yer, hayır geldiğimiz yerde bir tane daha yer var. Girişte direkt.
Tamam da bak sağdan gideceğiz. Normalde orada üç kişi falan geziyor.
Tamam gel. Gel.
Kameraya da göstermememiz lazım. Şu aradan atlayabilir miyiz?
Üstte adam var Kerem dikkat et. Aradan geç geç geç.
Gel. Heh, tamam koş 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 koş. Nerede vardı? Aa, burada burada. Çabuk gel. Çabuk gel. Adam yok ya, çabuk gel.
Girin çabuk girin.
Çabuk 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 lan.
Geliyor.
Bastım.
Ben dışarıdayım, kolluyorum.
Tamam benim yer, ben yerimi doldurayım sonra sen alırsın hepsini bekle.
Benim yarısı... Por- tam portre var, ben portreyi alıyorum.
Tamam gel şimdi sen alacaksın.
Zaten iki tane de
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Doldu Fatih.
fullenecek galiba.
Tamam Kerem çıkın bence direkt.
Dur
Şey
Benim fulleniyor işte şu
Fatih alsın tabii.
var ya, dur bekle çıkma bekle çıkma bekle çıkma çıkma çıkma
an, kaçalım.
Çıkmıyorum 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 çıkmıyorum.
sakın çıkma sakın çıkma.
Tamam çıkmıyorum.
Tepeden biri bakıyor, biri de yakın geliyor şu an. Şu dönsün.
Fatih yerinde dolmadıysa altın al biraz daha.
Bekle çıkma bekle çıkma çıkma.
Büyük ihtimalle olacak, ikinci tabloyu alıyorum.
Oğlum çok yakın geliyor lan. Şu an tam sizin oraya doğru bakıyor ha.
Doldu bak, iki tabloda doldu.
Beyler eve bakıyor şu an.
Tamam iki nokta iki milyon gayet iyi.
Camdan sakın göstermeyin.
Ne tarafından?
Tamam bakmıyoruz böyle.
Tam size bakıyor. Girdiğiniz yerin oradaki camdan. Şu an döndü, çıkın. Çıkın çabuk. Bana doğru gelin.
Arkası dönük görüyorum.
Bana doğru gelin. Bana doğru gelin. Gel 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 çabuk. Kaslı geliyor. Kerem Fatih koş.
At çabuk. Tamam o diğer atıyor. Ha. Şimdi nereden çıkacaktık lan biz, unuttum ben.
Buradan çıkıyoruz buradan. Buradan daha şey yok. İleride bir tane daha ev var zaten oğlum.
Paramız yok. Her
Daha var.
Fullendik oğlum,
Dur solda.
yerde oldu. Her yerde oldu.
fullendik.
Ben fullendim Melih.
Solda kuru kafa var bekle.
Ben fullendim. Sen fullemedin mi Melih?
Ben fullendim.
Ben fullüm. E o
Bizi fulle.
Ben de fullüm.
Tam ilerle.
zaman buraya girmemize gerek yoktu ki. Biz
Evet.
Fullüz şu an, kaçalım.
Hayır bura, bura iyi oldu işte oğlum.
baştaki eve de girmedik.
Fulledik gidiyoruz.
Lan buradaki eve de girmedik. Burası daha safe ya.
Ne bileyim kanka.
Oğlum fullüz fullüz. Nasıl giriyoruz?
Tamam hayır. Diyorum ya sana buraya girmeye gerek yok.
Melih dur dönebilir. Melih dönebilir. Dur Melih geri gel, dönebilir o. Dönüyor Melih dönüyor. Melih dönüyor. Dönüyor. Tamam.
Soldan gidecek büyük.
Tamam biz aşağıdan kaçabiliyor muyuz buradan?
Tamam gidebiliyoruz.
Hayır lan, kapıya gideceğiz. Yo atlarsan ölüyorsun.
Melih buradan. Adam var Melih dur.
Nerede adam var amına koyayım?
İleride.
Lan o bizi görmüyor.
Abi hiç görmüyor. Onu vuramaz ama. İki kişiler geç onlar.
Bir kişi. O yo, o birisi üstte galiba şeyin.
Aa burada kapı varmış harbiden lan Melih'in dediği gibi.
Aynen aynen. Oğlum bunu diyorum ya size.
Bunu da fullendik zaten. Ben iki tablo aldım, full oldu zaten.
Ama iki tablo almasan daha iyiydi bence.
Burada Kerem sana bir şey diyeyim mi? Burada ne vardı biliyor musun?
Ha.
Burada tek para vardı biz Fatih'le yaptığımızda.
Hmm.
Bak bekle burada bekle. Bu orospu çocuğu.
Fatih T H'den tablo almasın.
Bak.
Belki altına daha çok kazanacaktık ya.
Niye oğlum tablo lan?
iki yüz bin kazandırdı oğlum. Ne kazandırdı ki?
Altın ne kadar kazandıracaktı?
iki yüz elli bin oğlum.
Yok lan iki yüz, iki yüz bin kazandırdı baktım.
Ben, ben...
Ulan aldım mı yarısını dolduruyoruz yani. En değerlisi bu demek ki.
İşte iki yüz. Bence sanmıyorum ya.
En değerli oğlum, tablo her zaman çıkmıyor. En değerlisi tablo, sonra altın, sonra para.
Oğlum ona bakarsan ben de...
Ananın ama.
Melih adam burada zombi farkında mısın sen?
Niye öyle?
Dönmesin.
Bu map'te uzak, burada şu an dibimizde.
Pezevenk şey yapıyor. Her yere dolaşıyor galiba.
Oğlum çok yakın gidiyor ne ona?
Gel gel gitti tamam. Dur. Melih adam geliyor. Melih göstermeyin göstermeyin şey geldi.
Ananı avradını.
Tamam gitti. Yukarıda o yukarı sıkıntı.
Yukarıda lan merdiven merdiven.
Onu vur onu vur. Vur onu vur onu. Merdivendekini vur.
Tamam. Sakin. Gel. Çok iyi.
Bekle. Ona hiç vurmaya gerek yok bu arada soldakilere.
Bunları vurmaya gerek var bence.
Zaten kamera biraz birini görüyor gibi. Yo ucundan geçebiliyoruz oğlum, gel.
Yo yo o bizi görmüyor. Evet.
Siz nasıl görmüyor mesela amına koyayım ya.
Çaktırma.
Şu ekipmanlar artık bunlara da kaçsak bir kere anasını ne olur ki?
Oğlum bunu yapmayı öğrendik. Niye sen şimdi bir şov arıyorsun? Şuradaki kamera nerede böyle? O bu kamera hareket ediyor.
Aha on bin dolar verdi, ne oldu lan?
Bekleyin az.
Kamera hareket mi diyor?
Evet, evet dönecek kamera şimdi bekle.
Kamera nerede? Vuralım onu.
Göremiyorum ki amına koyayım.
Ben şuradan vururum dur.
Açıkta bir yerde de normalde.
Dur dönüyor galiba.
Dönüyor mu? Sikerim he. Dönmesin.
Dönüyor. Şu an dönüyor.
Lan ne oluyor? Ge- Konuşuyorlar. Aha!
Q'ya bas. Tam döndü.
Onunu satayım.
Kamerayı kıralım mı yine de?
Ben hemen kaçalım.
Kırma kırma.
Altta alt yazıda konuştular şeydi.
Niye?
K-kartları kim aldı mı? Ne öyle bir şeyler dedi.
Gidiyor.
Ya oradan.
Beyler yine aynısı. E, arabanın arkasındakini vurabilirim.
Vurma, bekle gitsin, bekle gitsin, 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 gitsin.
Hadi. Lan ön- ilerideki de siz vurun.
Vurdum.
Aynısına bakıyorsunuz.
Ölmedi lan. Nasıl tek dönmedi?
O arkası dönüyor. Hadi hızlı gel hızlı gel.
Astım. bir nokta iki milyon.
Tamam.
En yüksek parayla çıktık şu an.
Çok temiz. Ve tekrarlamadık.
Evet, tek attık lan en yüksek parayla. Bir de herkesin çantası full.
En yüksek. Aa evet o da bir challenge bu arada.
Hem iki nokta iki milyon aldık hem herkesin çantası full hem de tekte yaptık.
Belki bonus alabiliriz. Aynen bonus alabiliriz.
Aa evet, tekte yaptık değil mi acaba?
Ve hard mode. Bak hard mode'da görüyor musun? Sağ altta e, ölme sayısı sıfır.
Sıfır.
Aa evet lan, ölüm sayısı da sıfır.
Bunu mesela hard mode'da gizli yapmazsan direkt görev iptal oluyor amına koyayım. Ölüyorsun yani pay düşüyor direkt.
Ha, aynen.
Ölünce de yine pay gidiyor.
Çok kolay ama hiçbir şey farklı değil. Sadece zombi ekstra yer dolaşıyor.
Yok lan, her şey aynıydı.
Yo her şey aynı.
Yok lan zombi orada oralara gezmiyor.
Hayır, her şey aynı, hard olduğu için
Sadece benim gördüğüm iki tane <laughs> şey fingerprint iki tane.
fingerprint iki idi, ölüm hakkımız yoktu. O kadar.
Parası iyiydi. Cammal, Cammal gelse de playlist çıksa amına koyayım. Ben on ikide yapmam lazım ya.
Ben de yatarım da ben uyudum ya iki saat falan.
Uykum çok pis uykum var benim. Niye balıktan atlamıyorsun ki amına koyayım?
Ben niye düşme atlayamadım?
Ben de.
Sırt üstü düş. Mayına çarpmayın.
Çarparsam ne olur?
Atlıyor o
Atlarız amına koyayım. Meydan çarparız.
Çarpayım o zaman. Çarpsam ne olacak? Para düşecek. Hayır hayır Melih Melih nereye gidiyorsun?
Oğlum biz bunu var ya Efe ile yaparken ne yapıyorduk biliyor musun?
<laughs> Amına koyayım.
Efe sürekli şey çağırıyordu. Direkt hileyle. Ee, şey var ya M K iki. Direkt yanına spamlattırıyordu.
Hı.
Ne zevk alıyordunuz? Hilesi varsa niye adam kayıp kayıp yapıyorsunuz? Bana amına koyayım.
Ne bileyim ya.
Harbiden.
Çok hızlı bitti.
Bitti. Onda on beş dakika sürdü mü lan?
Şey e, neydi onun adı? Speedrun.
Speedrun o harbi bayağı speedrun oldu.
Oğlum bunu işte YouTube'a yükleyebilirsin Fatih.
Hard mod olarak bu sefer.
Evet.
İsmi de şey G T A beş Cayo Perico Speedrun Hard Mode.
Hard mod üç kişi full çanta.
<laughs> Kerem niye tüple geziyor?
Tek deneme. Elite bir de parantez içinde Elite Challenge.
Elitçe. Kerem niye tüple geziyor?
Ace Pass. Ben ne, bana niye silver verdi ya?
Oy, plata aldım.
Oha, potential take beş nokta altı milyon.
O ne lan? beş yüz altmış bin değil miydi?
Bir oha yüzde elli beşten bir nokta yetmiş bir milyon verdi.
beş nokta altı.
Geçen yaptığımızda e, bir nokta yetmiş iki bin vermişti. Elite Challenge'da full loot pack.
Ben beş yüz seksen dört bin aldım. Full loot bags.
Ben iki yüz doksan iki bin aldım. Siz ne aldınız?
Melih sen kaç aldın?
Dur. bir milyon yetmiş bir bin.
bir milyon yetmiş bir milyon aldın mı?
Evet.
Ben beş yüz seksen dört bin aldım.
İyi oldu lan.
O ilk çıkan neydi beş nokta altı milyon?
O potential take diyor.
Toplam herhalde.
Nasıl yani?
Yani potential take bilmiyorum.
Poten-, potansiyel olarak alabileceğin en yüksek.
Melih iyi aldın he. bir nokta yetmiş bir milyon ne amına?
Biz şu an buradan beş nokta altı milyonla çıkabiliyor muyduk?
Hayır oğlum ya.
Ama potential take, potansiyel alabileceğin hani potential take.
Bence çıkabiliyorduk bu arada. Bence çıkabiliyorduk. Demek uyuşturucuyla daha çok alıyorsun ya işte.
Hani yazmıyor mu burada beş nokta altı milyon?
Ama Elite Challenge yapamamışız. Niye Elite Challenge yapamadık ki?
Elite Challenge ne?
İşte Allah Allah.
İşte elin çalış Melih büyük ihtimalle işte o uyuşturucu.